Hayalleri bırakıp gerçekle yaşa. Yalın ayakla basma soğuk taşa. Gönlünü ferah tut, geçer her kargaşa. Aman diyeyim cahille girme münakaşa. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad durumda biraz erken giriş yapsam da videoya sizlere güzel bir video çıkartmak için, havadan şöyle inen tatlışkaları vurmak için. Hem mermim boş harcadı hem düşmedi. Kısmet sana mı kardeşim, çok güzel iniyorsun. Hocam buradan bir de ekmek yok. Hızlıca lootumuzu yapalım. İnen indiğiyle kaldı biz. Oo, onlar inemedi ama. Orada bak bir kaos var bak. Bak biri birinin götüne hepsini geldi böyle önüme indirdi. Görüyor musun şu çocukların çektiğini? Bunun hiçbir suçu yok. İndiren de var suç, indiren de. Çok güzel indirdin. Ben de sana indirdim. Seni hızlıca çekeceğim. Seni de çekeceğim. Killerim çalınsın istemiyorum. Ortalık çok karışık. Ama bak böyle bak. Ona sıkarken geldi bu önüme öldü. Hocam böyle amatörlükler yapmasanız yemin ediyorum şu başlangıçlar hiç istediğim gibi olmaz. Çok tatlı dört kildi. Burada da birini düşürdük. Bunu ben mi indirmiştim bilmiyorum ama beşinci killimiz oldu. Bir saniye sakin ol. Hemen öyle sıkmak falan yok. Hemen bir agresyona giriyor herkes. Galiba üstümüzde fight diyorlar. Ayak sesi var ama bak loot yapıyor. Escobar mı? Yok öyle Escobar falan kardeşim, biz anlamayız. Biz de kendi baronlarımız iş yapar. Şöyle hızlıca önümüzden süpürgeymiş o adam sandım bir an. Kişiler dolanıyor, ayak sesi geliyor. Merhabalar, ortayı erken gelmişsin açmaya ama bu kadar erken ortanın lootu açılmaz. Nereye gidiyorsun? Abi, abi diyor, ben diyor devam edebilir miyim diyor. Ben diyor Kara Ahmet'im diyor. Kara Ahmet koysan ismini daha karizmatik olurdu. Bilek Ahmet'i hiç beğenmedim. Yine ayak sesi. Yine etrafta gezinen birileri. Bak lan bu sıkıyor ha. Gece buzu koymuş kendini ismini. Bizim elimizde de buz A K M vardı. Tanıştırdık kardeşi. Yani gerçekten güzel vurdu. Kaskımız zırhımız olmasaydı ölürdük. Yine de biz zaferi aldıysak rahatlayabiliriz. sekiz kill'deyiz. Bölgede hala dokuz kişi var. on kill'i geçeceğiz gibi. Şöyle skopları çıkardım. Etrafa bir göz kulak olalım. Burada daha bir sürü oyuncu olabilir. Yalnız şurası bana sıkıntılı geliyor her zaman. Orada birisini gördüm. Bir bomba çeksem zıngıllatır mıyım? En az iki kişi gibiler. Bence bir bombaya bir zıngıllama gelir. Şöyle güzel bir bomba kardeşim. Tuttun. Çok güzel tuttun Emre'cim. Seni gördüm. Sen nereye gittiğini zannediyorsun? Öyle etrafta dolaşacağını zannediyor ama sıkmayın beyefendi. Başkasına sıkarken bana sıkılmaktan nefret ederim. Molotofladım, artık oynamamız gerekiyor ama bu kardeş hala burada duruyor. İsmi gibi duruyor. Durmayı seven bir insanlara gerçekten bu oyunda ihtiyacımız var. Sen niye durmuyorsun? Nereye gittin? Çok da güzel yemiş de ağzını yüzünü ama o kadar kalabalıklar ki odaklanamıyorum. Şunu çek abi. Bir sakinleş, bir kendine gel. Bombalarını attın, birini düşürdün. Her türlü oynayacaklar sana, hırsına yenik düşecekler. Canımız daha az, boost'u fulllemek en mantıklısı gibi geldi. Şöyle bir bomba daha çektim o tarafa doğru. Hala ayak sesi oradan geliyor. Bakalım oynayan olacak mı? Bu tarafa doğru gelmişler. Bak dedim onlar oynayacak, bana dayanamayacak. Lan gelme. Gelme, vururum ağzını yüzünü. Bak nasıl geliyor. Ya niye ölmedin bu kadar yedikten sonra?
Sağına soluna her tarafına sıktık. Abi bunlar üstümüze rushlayacak. Dediğim gibi kalabalık bir ekip. Her şey beklenir. Gel oğlum. Gel gel, size güzel bir pusu attım. Buradan işinizi halledeceğim. En az üç kişiler bu arada. Şu anda gitgide sayıları artıyor. Arkamdan da ses geliyor. Odağı bozmamamız lazım. Enerji basmaya zaman yok. Gel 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 oyna gel. Gel, çok güzel gösterdin lan. Nasıl vurdu o arada? Bak bana vurursan ben... Abi nasıl ölüyorum böyle saçma sapan ya. Şu an var ya inanılmaz gıcık oldum. Gidip intikamımı alacağım. Neresiyse fark etmez abi. Her türlü yetişeceğim oraya. Gerçekten paraşüt açmasam gerekse bile sizi bırakmayacağım oğlum. Bu oyunu size yar etmeyeceğim. Büyük ihtimalle pingi vardı, o yüzden ölümümü çok anlamlandıramadım ama pingi olması işimize gelir. Hocam şu anda lootumuz iyi. Boost da bulduk, pompalı da bulduk. Bunlar büyük ihtimalle o üç dört kişi hala burada takılıyor. Boost'u fullleyip artık fight'a girme zamanı. Bir tane de enerji fullleyeyim. Bunlar kalabalık çünkü derken bir tanesini burada yakıştırdım. Drogba ne haber lan? Hocam Drogba gerçekten büyük topçuydu ama ya. Galatasaray Osimhen ondan sonra gelen en iyi forvet bence ama onun yeri bende çok ayrıydı. Chelsea dönemine bayılıyordum. Şimdi boş yapmayı bırakalım. Boost'u fullleyelim. Orada sisler atılmış. Her türlü fight'a açık olmamız lazım. Yine aynı noktada fight istiyorlar. Kalabalık bir şekilde üstümüze gelecekler gibi. Benim lootumu mu kemiriyorsunuz orada? Çıkın da fightlayalım, çıkın. Çıkmayacak mısınız? Mermileri gösterirler. Evet, geldi ayak sesleri. Şöyle random birine sıksam iner mi? Lan bak bir de mermiye doğru çıkıp geliyorlar. Lan sizdeki bu cesarete bayıldım ben ha. Gerçekten cesur elemanlar yani. Türk ekibi olduğu belli. Şuradan birisini düşürürsem rahatlayacağım. Abi yine aynı rushlamayı yapıyorlar. Ama bu sefer hazırlıklıyım. Bu sefer sakinim. Bu sefer tamamım. Buradan birini tuttum. Bibero gittin. Sen de buradan geleceksin. Sen de gittin Bay Emre. Sakinliğini koru. Geleceksin. Arkadaşlarını öldürürüm yoksa. Sen de geleceksin. İntikam vakti. İntikam vakti biliyor musun ne demek, gelme. Bekle, arkamdaki de gelme. Sen de çok güzel gittin. Hepiniz ölmeyi hak ettiniz. İntikam öyle bir soğuk yenir ki kardeşim. Böyle derbeder adamı. Bu arkadan sıkan neredeydi? Onu şu an göremiyorum ama buradan çok güzel bir takımı temizledik. Şöyle ortanın lootunu açtım abi. Bir de A W M verdi bize oyun. Gerçekten ölmemize rağmen tam oyun gitti dediğimiz anda A W M ile oyun bizi ödüllendirip win al, güzel bir video at takipçilerine diyor. Belki like atıp abone olurlar diyor. Vallahi ilk önce Tokyo oynayacağım. En iyi oynadığım yer Tokyo. En azından pompalımız da varken killleri kısa mesafeden toplayabiliriz. O ne lan? Yolun ortasında durmuş bir adam mı görüyorum ben? Hocam A F K mı kaldık? Arkadaşın mı indirdi? Kafası da oynuyor bak, görüyor musun şunu? Ya isim koymayan adamı takıma alırsan böyle A F K olup ölür. Ama Toki'den sesler geldi. Fight'a hazırlıklıyım hocam. Her türlü çatıda birisi var. Sakinliğimizi koruyup doğru pozisyon oynayalım derken Uzaktan da sıkan var. Uzak olması işimize yarar. A W M'miz var. Yakın olması da işimize yarar. Seni gördüm. Çok güzel gördüm. Yere mi yatacaksın? Yatma yere, kaldırırım Ali. Ali öldün. Bir tane daha tutar mısın? Niye tutmadın? Arkadaşın tutsun. Bak kaldıracak onu bak. Beni iplemiyor sen. Oradan sabahtan beri sıkan eleman. Bir daha bakar mısın bana? Çok güzel baktın. Çok güzel gittin. Game Up. Hocam Up filmini izledin mi? Çok güzel animasyondur. Oradaki balonlarla uçururum seni. Sen, seni de gördüm seni de. O her tarafa adam en zevk aldım. En zevk aldım. Sakinliğini korumak çok zor. Orada aa bak, bak göstermeye başladı delikanlıya bak. E geleyim yaklaşayım sana doğru. Gösterebiliyorsan bir fightlayalım seninle ama çok güzel sıktın. Bu güzel sıkışların bedeli çok ağır ödenecek. Şuradaki elemanı kaldırmaya maldırmaya birisi gelebilir. İki tarafa da göz kulak olalım derken sen nereden çıktın Yusuf Reis? Yusuf Reis gerçekten hayatıma bir çiçek gibi kondu. üç yüz altmışımda adam olduğumu hatırlattı. Seni hızlıca çekiyorum Yusuf'cum. Zaten ölmek istiyor gibi bir tavrın vardı. Çok süründürmeyeyim dedim. Vallahi oraya kaldırmaya bir gidiyor. Tut bakayım. Ulan tutsan ne güzel olurdu be. Ama kaldırtmayacağım sana onu. Nereye gidiyorsun? Tut! Yapma! Çok güzel oldu o yüzüne yedim mermiyi bebeğim. Çok tatlı oldu. Onu hem kaldıramayacak hem de sıkıntı yarattık. Artık bu tarafa rushlayabiliriz. Orası kalkarsa da tekrar halledeceğiz. Yapacak bir şey yok. Buraya oynamamız lazım. Hazır mısın hocam? Fight'a hazır mısın? Tek misin? Vallahi bu agresif ama tek gibi bir de. Ama bu tek kardeşlere ben yeni oyunlar yaparım. Bu taraftan gelirsem ne yapacaksın? Abi diyor odanın içine geçerim diyor. E molotof atarsam ne bok yiyeceksin? O tarafa kaçarsın. Bu tarafa molotof atarsam ne yapacaksın? Öbür tarafa kaçarsın. Peki bu tarafa doğru molotof atarsam ne yaparsın? Öbür odaya kaçarsın. Öbür odaya da molotof atarsam kesin yanman lazım şu anda. Şu an kaçacak deliği kalmadı. Ulan ilk girdiği odaya girebilir gerçi ama şu andan itibaren onu da yapıyor mudur? Vallahi yaptı, ölmedi. Sen beni zorlayacaksın anlaşıldı. Ben de piç gibi etrafında dolanmaya devam edeceğim. Bana gösterdiğin anda hayatının öcünü almakla uğraşacaksın. Hocam çok güzel bir bomba var. Tut, yapma! Abi tam güzel anda çıkıyor ki bomba attığım anda kaç. Kaç kaç, bu adam tehlikeli, bu adam çılgın. Bu adam, bu adamı doğru pozisyonda vurmak lazım abi. Üstüne rushlanacak gibi değil. Bazen kaçmayı da bileceksin hocam. One man squad'çısın. Öldüğün anda oyun bitiyor yani. Bu riskleri alamayız. Doğru pozisyon kovalayalım. Etrafta çok fazla silah sesi var. Medkit'e hızlıca döndüm. Bandajı beklemek çok zaman kaybolurdu. Şu silah seslerine bakalım. Uzaklardan geliyor ama şu an için görünürde kimse yok. Onlardan birini ayıklarsam çok iyi olur. Oyun inanılmaz aksiyonlu. Nefes aldırmadı bana gerçekten hiç. Burası temiz gibi. Şu taraftan aldığım killer geldi mi gelmedi mi emin değilim. Şu tarafa bakmaya devam edeceğim derken ha evet oradan birisi sıktı. Birisi sıktıysa ben de sıkarım ha. Vallahi herkesin de eğimler canavar olmuş ha. Farkında mısın? Allah'tan otomatik kit bastı. Bir de boost basarsak yeniden fight'a hazırız. Ben hazırım abi. Boost'umu bastım. Bir daha gösterir misin az önce delikanlılık yapan kardeş? Şu sağımdaki korkutuyor beni ya. Bomba bomba atarsa büyük sıkıntı bana. Bunlar takım arkadaşı da olabilir.
O arada deniyor sıkışlarını ama sanki bana doğru sıkıyor gibi hala. Ne taraftan sıkıyorsunuz? Oğlum uzaktan da ses var. Her taraf nasıl kalabalık olabilir? Toki gerçekten cennet gibi bugün. Odaklanmak çok zor. Her tarafa sıkmak gerekiyor. Seni gördüm. Çok güzel gördüm. Yapma bunu, tutma. Hocam bu, bu gerçekten büyük bir headshot'tı. Metresi de çok iyiydi. Kaç metreydi göremedim. Kaçırdım ya. Süpürgeyle şu tarafa gideceğim. Hala ses geliyor. Oradan killleri kaçırmak istemiyorum. Şöyle geldim. Seni gördüm. Çok güzel. Çok güzel yerde sürünüyorsun. Fazla Cansu mu? Cansu niye böyle yerlerde sürünüyorsun? Sen onu kurtarmaya mı gidiyorsun? Şerife yapma, bunlar kız takımı. Hocam şunların tatlılığına bak ama nasıl kıyacaksın şunlar. Bak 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 bak. Fena tıkıyor. Bu onları oyuna sokmaya ikna eden erkek olabilir. Sen ne bakıyorsun ya? Abi şu hakikaten sıkıntı çıktı ya. Her fırsatta bana geliyor. Uzaktaki kilimiz geldi. Buradaki Şerife miydi? Cansu'yu mu çekmeye çalışıyorum ama şu an için canımı doldurmak daha kritik. Şu elemanı bir bitirsem rahatlayacağım. Fazla Cansu gitti. Şerife kaldı. Bir de erkek arkadaşı oyuna sokan. Aa vallahi kaldırıyor. Lan yemin ediyorum erkek arkadaşı düşse kaldırmaz ha. Lan ne ırz, ırz düşmanısınız. Bekle. Tut bakayım şunu. Çok güzel tuttun. Niye karbon olmadı? Tam karbonluk vuruştu. Yeseydi çok tatlı olurdu. Buradan bir body'ye. Ama senin artık çıkarın yok bro. Kendini sal. Arkaya yaslan. Aa, bu adam hile dersin kızlara. Öyle de. Bu adam hile de. Bu adam hile de ondan vurdu bizi de. Yoksa başka türlü gerçekten rezil olursun. Yapma be. Hıdırmış ismi de. Hıdır. Şerife senindir kardeşim. Bol şansla. O ne lan? Orada bir tane eleman görüyorum. Bana salça olan adam mı o? Lan sen beni, sen beni çok yordun, ben seni çatlamam mı şimdi? Aşağı çıkarsam böyle içinden geçmem mi? Çok güzel, o elemanı halletmemiz çok rahatlattı beni. İnanılmaz sıkıntıya sokuyordu fight'ımızı. Şu an rahatladım. Bir arabanın geldiğini de gördüm ama bir noktada üç A W M mermimiz var. Bir tık loot bakalım. Ulan ne olur bir A W M mermisi. Çok güzel gidiyordu be. Çok güzel gidiyordu. Oradan silah sesleri de geliyor. Bırakıp gidemiyorum. Pompalı mermisi de yok. Mecburen oynayacağız abi. üç mermili A W M'yi bırakmam. üç kill demek. Abi şöyle bir boost'u basıp harekete geçmem lazım. Boost basmadan geçemeyiz. Orada bir Toros geldi. dört kişi bile olabilirler. Şöyle hızlıca süpürgeyle geçeyim dedim. Soldalar, soldalar. Abi soldalar, gördüm ama gördüm ama. Görmüştüm ama. Gerçekten iyi ki basmışız boost'u. Bak otomatik bandaj doldurmayla canımız fulleniyor. Sıkıntı yok. Oynayacağız abi. İnşallah güzel açı veren takımlardandır. O ne? Oo, üçü de çatıya geçmiş bak. Bak tatlılıklarına bak. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun Nazi? Nazi Ö T S'yi kaçırdın Nazi. O Nazi değil mi bu? Bak bu da bakıyor hala bu tarafa doğru. Abi mermimiz kalmadı. Buradan D B S'te sıkmak saçma olur. En iyisi bombalarla cezalandıralım bu ekibi. Aşağıdaki de bomba çekmiş geliyor bak. Lan al sana bomba lan, ben bana attım bombanın aynısından. Güzel attı ha bombayı. Kalsam zıngıllatacak. Şöyle daha güzel bir bomba atayım. Şu içine doğru alır mısın bomba? Yapma! Sen niye geldin onun yanına, yapma. Vallahi dört bunlar, aşağıda biri daha var. Lan senin tatlılığına kurban olurum. Senin tatlılığını yerim. Allah'ına kurban olurum. Çok tatlı bir dört kill oldu.
Çok ince bitirdik gerçekten. Çaresiz bıraktık rakibi. Birazcık da onların pervasından rahatlandık. Mini'yi hemen hızlıca çekiyorum. Bir K N T şart. yirmi sekiz kill değil, risk almaya gerek yok. kırk kill bile alabiliriz. Orada bir bot gördüm. Abi bir tane beleş botu da alalım be. Anamız sikildi adam vurmaktan anamız. Hocam şöyle boost'u fullleyip yine çatıya çıkıyorum. Çatıdan oynamayı çok sevdim. Şu aşağıda bir ayak sesi duyuyorum ama buggy mi geldi benim yanıma? Lan vallahi bir buggy geldi. Sen ne alaka oğlum bu tarafa böyle giriş? Böyle rahatlık nereden geliyor? Hocam iki kişiler galiba. İki ayak sesi var, o yüzden atlamadım. Tehlikeli bir noktada kalabilirdik. Ne tarafa girdiniz? Hala buradan bekliyorsun. Yok bu o değil, bu o değil. Bunun dışında iki kişi var. Allah! Çıkışa bak. Dikiller mikiller açılıyor. Çok tehlikelisiniz siz. Korkmalı mıyım? Ne tarafa gittiniz? İkisi de burada. Gelsene arkamdan. Yok abi bunlar gerçekten korkak. Pusucu tokicilerden ama bu gelmeye çok yatkın. Gel lan, beş mermim kaldı gel. Gel de pompalayayım seni gel. Çok güzel de yedin pompalıyı. Arkadaşın olmasa içinden geçerdim ama hiç risk almak istemiyorum. otuz iki bir kilde ölme travmam var. Bak ama o molotofu çekme. O molotof canımızı sıkar abi. Şuraya atalım bombayı, kendimizde patlayacak. Hiç uğraşamam abi. Bu ikisi de orayı sağlam savunmayı isteyenlerden. Şu etrafımızı kontrol edelim. Şu an odaklanmam çok üst seviyede. Şöyle süpürgeyle bir tık uzağa geçip halledeceğim. Bunların içlerini oynamaktansa rotasyon atıp uzaktan bitmeyi bilirim. Bibero'yu birisi öldürdü. Birileri daha fight diyor burada. Lan gördüm seni. Gördüm seni, yerde mi yatıyorsun Bibero? Hatırladım, oyun başı domalttım kardeşim seni. Vallahi birbirlerini yediler orada ama yapacak bir şey yok. Bu ekiplerden de alabildiğimiz killleri alacağız. Çatıya mı çıktın? Lan çatıya çıkma, çatıya Buğra. İndiririm mermiyi kafana. Çok güzel çıktın, geliyorum hemen arkana kardeşim. Şu an o düştüğü için bir kişi kaldı orada. Tahminim tabii ki bu daha fazla da olabilir. Çatıya alacağım tabii ki. Hemen hızlıca rushlayalım. Bak gelmiş kaldırmaya bak. Kendini mi kaldırdın yoksa? Sen, sen ne tarafa kaçabileceğini sanıyorsun? Buğra böyle bir kaçış yok kardeşim ya. Ölmeyi gerçekten hak ettin. Bu noktada şu anda D B S mermisine hiç ihtiyacım olmadığı kadar ihtiyacım var ama mini ile de hallederiz. Bu arada gerçekten Tokyo'ya geldim ve oyun bitti neredeyse. altı kill kaldı karşımızda. Buradaki adamları da çağırıyorum. Burada bitsin oyun istiyorum. beş kişi kaldı. Şurada bir boost basalım. Gerçekten her taraf bu tarafa doğru işaret ediyor. Herkes buraya oynuyor. Her an birileri açıkta görüp sıkabilir bizi. Seni gördüm, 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 gördüm. Sakin ol, sakin ol. Pozisyona geçeyim. Seni şöyle güzel pompalayayım. Hocam mini ne güzel yedin öyle Toros'un arkasından. Sakinleş. Çok güzel bir molotof geliyor. Sen molotofu tut. Şu sağ Toki'de de mi biri var derken çok güzel bir McLaren. Gel annem. Gel annem, uyandı. Emre yandı. Sakinliğini koru. Şimdi bu kardeş bu tarafa doğru oynadı. Büyük ihtimalle buradaki Toki'yi alacaklar.
dört kişilik bir takım olamaz. iki kişilik McLaren'la geldiler ama solumdaki Toki'den de ayak sesi duyuyorum ama şu andan itibaren her tarafı düşünmem lazım. Silahın ucu mu gözüküyor oradan? Öldürme efekti mi derken seni gördüm. Seni gördüm. Lan Yusuf, az önce de seni orada öldürmemiş miydim ben? Galiba Yusuf yeniden ölmek istedi. Yapacak bir şey yok. Soldan ayak sesi duyuyorum ama bu Yusuf'u kaldırmaya gelen olur mu acaba? Abi bunların oynayacağı yok. Bizim bitirmemiz lazım. Şu tarafa doğru geçtim. Vallahi burada altımda birisi var. Şimdi Yusuf'u kaldırmaya gelen oldu mu? O çok büyük merak konusu. O sol taraftaki Toki'de birisi var mıydı? O da merak konusu. Şuradan önümden sesler geliyor. Seni gördüm. Vallahi o odanın içinde bir tanesi de burada. Çok güzel gösterdin Yusuf'um. Çık sen de. Çık sen de. Seni de gördüm. Çık. Çık lan. Lan silahının kopyası gözüküyor. Çık çık. Çık, bitireceğiz bu işi. Çık, bitireceğiz bu işi. Çok güzel düştü. İkisinin de kaldırması yok. Tek bu kaldı. Oğlum ne oluyor? Daha kaçıncı circle bu oyun bitiriyoruz. Sakinliğini koru kardeşim. Sen de biteceksin. Bunların arkadaşı bu. Sen bunları kurtaramayacaksın ama alan da çok vurmuyor. Abi nasıl bir son adam bu? Gerçekten şu an alanda bekleyebiliyorum son adamı. Ama arkadaşları öldüğü için o panik yapıp çıkmak zorunda. Burası en iyi bekleme yeri. üç pompalı D B S'ini sabahtan beri saklıyorum. Seni şöyle güzel havadan bir pompalıyla vurmak istiyorum. Tam olarak yeri birazcık altımda gibi. Seni gördüm. Çok güzelsin. Seni gördüm. Çok güzelsin Drogba. Çok iyisin Drogba. Barış bra. otuz sekiz kill kardeşim. Tabii ki Muhammed. Hızlı hızlı. Tam altı bin iki yüz seksen hasar. otuz sekiz kili sadece yirmi dakikada aldık. Ve oyun içerisinde bir kere ölmesem belki çok daha fazla kill alırdım ama belki de kaderi buydu oyunun. İnanılmaz hızlı biten maçlara bayılıyorum. Tabii siz kısa videoları sevmiyorsunuz ama bazen de maçlar bu kadar erken bitebiliyor. Daha fazla video için like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.